Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba arkadaşlar. Namazın sünnetlerini görmeye devam ediyorduk. Bu, bu konuda son dersimiz olacak. Ee, Şürünbülali Hazretlerinin Merakıl Felah adlı eserinden namazın sünnetlerini okumaya devam ediyoruz. Ed-Dersül Hadi ve Seb'un, yetmiş birinci ders, Sünenus Salah, namazın sünnetleri beşinci bölüm. Vel işaretu fis-sahihi bil müsebbihati, işaret parmağıyla sahih olan görüşe göre işarette bulunmak sünnettir. İnde şehadeti, şehadet esnasında, yani tahiyyatın sonundaki şehadeti getirirken, yerfe'uha inden nefyi, nefi esnasında, yani la ilahe derken parmağını kaldırır ve yada'uha indel isbat, ispat esnasında, yani illallah derken parmağını indirir. Vessalatu ala seyyidina en-nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fil culusil ahir, son oturuşta Allah Resulü aleyhissalatu vesselama salat etmek. Ve dua'u bima yushbihu elfazal Kur'an ve sünne, Kur'an ve sünnet lafızlarına benzer e, o lafızlardan oluşmuş dualarla dua etmek sünnettir. La kelamen nas, insan kelamıyla dua etmek caiz değildir. Vel iltifatu yeminen thumme yesaran bit teslimeteyni, iki selamı verirken sağa sonra sola yönelmek, başı çevirmek sünnettir. Ve niyyetul imami er-ricale vel hafızate ve salihal cinni bit teslimeteyni fil esahhi, en sahih görüşe göre iki tarafa selam verirken imamın e, arkasındaki, sağındaki, solundaki cemaate, hafaza meleklerine, koruyucu meleklere ve salih cinlere, cinlerden Müslüman olanlara, e, orada bulunanlara ya da genel manada salih cinlere selam vermesi, o niyetle selamını vermesi sünnettir. Ve haftu thaniyeti alel ula, ikinci selamın, yani sola selam verirken verilen selamın Birinciden daha düşük bir sesle verilmesi ve mukaranetuhu lisselamil imami, cemaatin selamının imamın selamına mukarin, yani eş zamanlı olması, beraber olması, hemen arkasından olması veya vel budâetu bil yemini, selama sağdan başlamak ve intizarul mesbuki feragal imami, e, cemaate sonradan katılan, yani bir rekatı kaçıran kişinin, mesbukun, imamın tamamen selam vermesini beklemesi, sonra ayağa kalkması sünnettir. Evet, metnimiz bu kadar, ana metin. Şimdi şerhine geçiyoruz. Ve tüsennu sünnettir el işaretu fis sahihi, sahih olan görüşe göre işaret etmek. Liennehu sallallahu aleyhi ve sellem rafa'a isba'ahu sebbabete. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işaret parmağını kaldırarak e, işaret buyurmuştur. Ve kad ehnâha şey'en. E, tabi bu arada e, birazcık parmağını eğmiştir. Yani parmağını hafif kamburumsu yapmıştır işaret parmağını. Dümdüz değildir yani. Bu şekilde sünnet olarak görülmüş. Ve tekûnu bil müsebbihati, işaret işaret parmağıyla olur. Müsebbihat tesbih eden parmak e, manasına da geliyor. Tesbihler genelde işaret parmağıyla çekildiğinden, yapıldığından dolayı bu isim verilmiş. Ey es-sebbabe, diğer ismi de sebbabe, işaret parmağının diğer ismi. Minel yumne, fakat sağ elin işaret parmağıyla sadece bu işaret yapılır. Yuşiru biha, bununla insan işaret eder, e, parmağını kaldırır. İnde esnasında intihaihi ile ile şehadeti fit teşehhüdi. Teşehhütte otururken, yani tahiyyat okurken şehadet esnasında, şehadete sıra geldiğinde parmağını kaldırır. Yerfe'uha, kaldırır parmağını, ey el müsebbihate, işaret parmağını, inden nefi, nefi esnasında, yani reddetme sırasında. Neyi reddediyor? Ey e, nefil uluhiyeti amme sivallahi teala, Allah'tan başka bir ilahın olduğu düşüncesini reddetme esnasında. Bi kavlihi la ilahe, şu sözüyle la ilahe, yani la ilahe derken Allah'tan başka ilahları reddederken parmağını kaldırır, işaret parmağını ve bir der. Yani Allah birdir demek ister bununla. Onu sembolize eder. Ve yed'uha indel isbati, ispat esnasında parmağını indirir. Ey isbatil uluhiyeti lillahi vahdehu, yani Allah'ın tek ilah olduğunu ispatı esnasında, ilanı esnasında parmağını indirir. Bi kavlihi illallah. İllallah sözünü söylerken.
La ilahe derken parmak kaldırılıyor, illallah derken indiriliyor. Ve yusennu sünnettir. El israru gizli yapmak, bi kıraati teşehhüdi, teşehhüdü yani şehadet kelimelerini, şehadet cümlelerini gizli olarak okumak sünnettir. Ve tusennu sünnettir. Es-salatu alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fil culusil ahir. Son oturuşta Allah Resulüne salatu selam etmek ya da sadece salat etmek sünnettir. Feyekul misle ma kâle Muhammedun rahimehullahu teala. İmam Muhammed'in dediği gibi der bunu yaparken. Lemme suile an keyfiyetihe, salatın nasıl okunacağına dair kendisine soru sorulduğunda İmam Muhammed'in vermiş olduğu cevapta olduğu gibi salat getirilir. Fekal şöyle demiştir İmam Muhammed. Yegul, namaz kılan kişi şöyle der. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin. Allah'ım e, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun ailesine salat eyle. Salli derken salat eyle demek. Bu hem duayı içerir, hem e, rahmet talebini içerir, hem de takdisi içerir. Yani onu takdis eyle, onu yücelt, onu şereflendir manasına da gelir. Kema salleyte ala İbrahim'e, tıpkı e, Efendimiz İbrahim Aleyhisselam'ı e, şereflendirdiğin, ona merhamet ettiğin, onu yücelttiğin gibi ve ala el İbrahim, e, İbrahim ailesini de yücelttiğin gibi Efendimiz'i ve Efendimiz'in ailesini de yücelt şeklinde. Burada Seyyidina kelimelerini hem Efendimiz'in isminin önüne hem de İbrahim Aleyhisselam'ın isminin önüne koymak mendup görülmüştür. Her ne kadar bazı alimler bunu tercih etmeseler de e, biz mendup diyenlerin görüşünü tercih edip e, hem Efendimiz'e hem de İbrahim Aleyhisselam'a saygımızın bir ifadesi olarak Seyyidina, Efendimiz demeyi e, burada daha e, burada tercih edebiliriz. Daha uygun olur. Ve barik ala Muhammed Seyyidina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammedin. Aynı şekilde dua devam ediyor. E, Efendimiz'e ve Efendimiz'in aline, ailesine e, bereket lütfet, onları mübarek kıl. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin. E, tıpkı Efendimiz İbrahim Aleyhisselam'a ve İbrahim Aleyhisselam'ın ailesine e, berekette bulunduğun, bereket ihsan ettiğin, onları mübarek kıldığın gibi fil alemin, bütün alemlerde inneke hamidun mecid, sen övgüye layıksın, e, övülensin, e, şereflisin diye bitiyor salli barik duası. Ve ziyadetü fil alemin. Burada fil alemin ziyadesi var. Aslında fil alemini normalde okumuyoruz. Biz Hanefilerde okunmuyor. E, ama böyle bir ziyade e, getirilmiş. Sabitetun, bu ziyade sabittir. Fi rivayeti Müslim'in ve gayrihi. Hem Müslim'in sahihinde hem de diğer bazı kaynaklarda böyle bir ziyade geçiyor. Evet, bunu demekte de bir mahsur yok. Ve yusennu, aynı şekilde sünnettir. Eddua'u, dua etmek. Ba'de salati alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz'e salavat getirdikten sonra duada bulunmak sünnettir. Li kavli aleyhisselam, çünkü Efendimiz şöyle buyurmuştur. İzâ salle ahadukum, biriniz namaz kıldığında fel yebde bi tahmidillahi azze ve celle, Allah'a hamdü senada bulunarak başlasın ve senai aleyhi, ona senada bulunarak başlasın. Sümme liyusalli alen nebiyyi, sonra peygambere, yani Efendimiz kendisine salatta bulunsun, salat göndersin. Sümme liyed'u, sonra dua etsin. Ba'du, sonra mâ şâ'e, istediği kadar dua etsin. Yani önce e, tahiyyat okunuyor. Daha sonra salli barikler okunuyor. Efendimiz'e salat gönderiliyor. Ondan sonra dua ediliyor. Burada da bir kayıt var. Mâ şâ'e, istediği kadar dua. Yani sadece Rabbena Rabbena ufirli duasıyla kayıtlı değil. Başka dualarda yapabilir. Ve lâ yed'u fîhâ, orada dua etmez. İlla bimâ yuşbihu elfâzal Kur'an. Kur'an lafızlar, lafızlarına benzer kelimelerle ya da Kur'an lafızlarıyla dua eder. Ve minha, mesela Rabbena la tuzigh kulubena. Rabbim, Rabbimiz kalplerimizi kaydırma duası gibi dualarla orada dua edebilir. Ve bima yushbihu elfâza sünneti, bir de e, sünnette geçen lafızlara benzer lafızlarla ya da sünnette geçen lafızlarla dua eder. Ve minha ma ruviye, e, buna bir örnek şu rivayettir. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kesiran. Allah'ım ben kendime çok zulmettim. La yağfiru zunube illa ent. Günahları ancak sen affedersin. Fagfirli mağfireten min indik. Bana katından bir mağfiret, bir af lütfet. Verhamni inneke entel gafurur rahim. Bana merhamet buyur. Sen gafursun, çok mağfiret eder, affedersin. Rahimsin, çok merhamet edersin. Manasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ebu Bekir öğretmiş olduğu bir duadır. Namazda yapmak için bir dua istiyor Ebu Bekir Efendimiz. Efendimiz de ona bu duayı tavsiye ediyor. Ve kâne İbn Mes'udin radıyallahu anhu yed'u bi kelimatin minha. Aynı şekilde İbn Mesud Hazretlerinin de Efendimiz'den duymuş olduğu bir dua şu şekilde. Allahümme inni es'eluke minel hayri kullihi.
Ma alimtu minhu ve ma lem a'lem. Allah'ım senden bildiğim bilmediğim bütün hayırları istiyorum. Ve e'uzu bike mineşşerri kullihi ma alimtu minhu ve ma lem a'lem. Bildiğim bilmediğim bütün şerlerden sana sığınıyorum. Ve la yecuzu en yed'uve fi salatihi, e, namazda dua etmesi caiz değildir. Bima yushbihu kelamen nas, İnsan kelamına benzer lafızlarla, insan kelimeleriyle, insani e, konuşulan kelimelerle, yani insanlar arasında konuşulan kelimelerle namazda dua etmek caiz değildir. Bu bilhassa Hanefilerde geçerli bir husus. Misle kavlihi, şunun gibi mesela, Allahümme zevvicni bi fulaneten, beni falan kadınla evlendir Allah'ım. E'atini keza mine'z-zehebi vel fiddati vel menasıb, bana işte şu kadar altın, şu kadar gümüş, şöyle şöyle makamlar ver falan diyerek bu şekilde dua etmek caiz olmaz. Bunlar çünkü ne Kur'an'da ne, ne de sünnette geçen dua cümleleri değildir. Lime verade, bunun sebebi nedir? Lime verade anhu sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü Efendimiz şöyle buyurmuştur. İnne salatena hâzihi la yasluhu fiha şey'un min kelamin nas. Bizim bu namazımız var ya, işte bu namazımızda insan kelamıyla bir şeyler söylemek uygun değildir. Bu şekilde buyurmuş Efendimiz. Ve yusennu, sünnettir. El iltifatu, yönelmek, yeminen thumme yesaran bit teslimeteyni, iki tarafa selam verirken önce sağ sonra sola selam vermek. Bunun için sağa sola yönelmek sünnettir. لِأَنَّهُ sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusellimu an yeminihi feyekul. Çünkü Efendimiz önce sağına selam verir ve şöyle derdi: Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hatta yura, hatta görünürdü. Beyadu haddihil eymen, sağ yanağındaki beyazlık görünürdü. O kadar dönerdi. Ve an yesarihi, sonra soluna döner. Esselamu aleyküm derdi sadece. Ve rahmetullah e, kelimesi burada yok. Başka rivayetlerde var. Esselamu aleyküm derdi. Hatta yura beyadu haddihil eyser, e, sol yanağındaki beyazlık görününceye kadar böyle soluna dönerdi. Fe in nekasa, Esselamu aleyküm ve rahmetullah cümlesinden bir şey eksiltirse, e, bir kelime eksik söylerse, fekale, mesela şöyle derse, Esselamu aleyküm derse, ev selamun aleyküm derse, sadece başında el takısı olmadan selamun aleyküm derse, esse'e bi terkihi sünnete, sünneti terk ettiğinden dolayı e, isaet işlemiş olur. Yani bir hata işlemiş olur. Bir noksanlık olur orada. E, bir kerahette, bir mekruhlukta söz konusu olur. Ve sahha ferduhu, bununla beraber kişinin kıldığı o namaz sahih olur, geçerli olur. Ve yusennu niyetul imami er-ricale ve nisa ve sıbyan. İmamın sağa sola selam verirken arkasındaki erkeklere, kadınlara, çocuklara selam verme niyetiyle selam vermesi sünnet görülmüş. Vel melâiketel hafazate, hafaza meleklerini de selam vermesi, bu niyetle selam vermesi e, sünnet görülmüş. Hafaza nedir? Cem'u hafız, hafız kelimesinin çoğuludur. Hafız koruyan demek. Sümmu bihi, bu şekilde e, isimlendirilmiş bu melekler. Neden? Çünkü li hifzihim ma yasturu minel insani, insandan hasıl olan şeylerden korudukları için. Min kavlin ve amelin, e, insandan e, sadır olan kötü söz, kötü amellerden, bir kısım olumsuz davranışlardan, hallerden korudukları için insanı hafaza ismiyle isimlendirilmişler. Ev li hifzihim iyyahu minel cinni, ya da insanları cinlerden korudukları için onlara hafaza, koruyucu melekler denilmiş. Ve an İbn Abbas radıyallahu anhume, İbn Abbas Hazretlerinden şöyle bir rivayet var. Ennehu kal, şöyle diyor. Ma'a kulli mu'minin hamsun minel hafazati, her müminin yanında beş tane hafaza meleği vardır. Vahidun an yeminihi, bir tanesi sağındadır. Yektubul hasenati, sevapları yazar. Ve vahidun an yesarihi, bir tanesi solundadır. Yektubu seyyiati, günahları yazar. Ve âharu emâmehu, bir tanesi önündedir. Yulakkinuhu el hayrati, ona hayırlı işleri yapmasını telkin eder. Ve âharu verâehu, bir tanesi arkasındadır. Yedfa'u anhul mekârihe, ona kerih görülen, hoşlanılmayan şeyleri terk etmesini söyler. Ya da kerih görülen, e, hoşa gitmeyen, hayırlı olmayan şeylerden onu müdafaa eder, korur. Ve âharu, diğerine gelince inde nasiyetihi, o da alın kısmındadır, insanın alnındadır. Yektubu ma yusalli alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve yubliguhu ya da ve yubelliguhu iler Rasuli aleyhisselam. E, o da e, Efendimiz aleyhisselatü vesselama getirmiş olduğu salatı yazar ve o salatı Allah Resulüne ulaştırır. Bu şekilde beş koruyucu meleğin insanla, yani müminle beraber olduğunu ifade buyuruyor İbn Abbas Hazretleri. Ve niyetuhu, imamın e, şu şekilde niyet etmesi selam verirken aynı şekilde sünnettir. Salihal cinnil muktedine bihi, kendisine tabi olan E, namazda tabi olan, olduğu düşünülen cinlere, salih cinlere, namaz kılan cinlere selam verme niyetiyle selam verir. Feyenvil imamu el cemi'a. Dolayısıyla imam aslında bütün cemaate, arkasındaki insanlardan ve cinlerden oluşan bütün cemaate selam vermeye niyet etmiş olur. Bit teslimeteyni fil esahhi, iki selamı da verirken bu niyetini e, korur ya da böyle niyet eder. Fil esahhi, en sahih görüşe göre bu şekildedir. Çünkü bu konuda farklı görüşler var. لِأَنَّهُ يُخَاطِبُهُمْ, çünkü imam sağa sola selam verirken muhatap olarak sağında, solunda, arkasında insanlar vardır. Ve yusennu khaftu savtihi bit teslimeti thaniyeti alel ule. E, iki selam verirken sağa sola sağa selam verirken sesini daha yüksek yapması, sola selam verirken ikinci selamı yaparken sesini biraz alçaltması da sünnettir imamın. Ve yusennu sünnettir mukaranetuhu ey selamil muktedi, cemaatin selamının eş zamanlı olması, yani eşlik etmesi, imamın selamıyla beraber olması sünnettir. Li selamil imam, imamın selamıyla beraber olması. İndel imami, İmam-ı Azam'a göre bu böyledir. Müvafakaten lehu. Çünkü bunda imama tam bir muvaffakat vardır. Cemaat imamı an be an izlemiş olur, takip etmiş olur. Ve ba'de teslimihi indehume, buradaki huma zamiri imameyne gidiyor. İmam Ebu Yusuf'la İmam Muhammed'e gidiyor. O iki imama göre ise e, cemaat imamın selamından sonra selam verir sağa sola. Niçin? لِأَلَّا يُسْرِعَ بِأُمُورِ dünya, dünya telaşıyla, dünya işlerinin verdiği telaşla hemen e, kalkıp namazdan gitmesinler. Belki imamdan önce selam verip de kalkıp gitme ihtimalleri olur. Bu şekilde hızlı hareket etmesinler diyerek imamdan sonra selam verirler demişler bu iki imam. Ve yusennu sünnettir intizarul mesbuki, mesbuk cemaatle kılınan namazın birinci rekatını kaçıran kişiye deniyor. Böyle birisi bekler. Feragal imami, imamın iki, iki tarafa da sağa ve sola selam vermesini bekler. Li vucubil mütebaati, çünkü mütabaat, imama tabi olmak vaciptir, şarttır yani. Ee, ona tabi olur, sağ, onun sağa sola selam vermesini bekler. Hatta ya'leme ella sehve aleyhi. Böylece imamın sehiv secdesi yapıp yapmayacağından da emin olur. İmam sehiv secdesi yaparsa mesbuk da onunla beraber sehiv secdesi yapar. Daha sonraki selamdan sonra ayağa kalkar. Sehiv secdesi yapmayacaksa doğrudan ayağa kalkar.
Evet arkadaşlar, böylece namazın sünnetlerini de metin üzerinden ve şerh üzerinden bitirmiş olduk. Bir sonraki derste namazın adabına başlayacağız.